Vajinismus toplumumuzda sıkça karşılaşılan ancak konuşmaktan çekinilen bir durum. Bu videoda bu konuyu tüm yönleriyle ele alacağız. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki vajinismus bir hastalık değil, tedavi edilebilir bir durumdur. Peki nedir bu vajinismus? En basit tanımıyla pelvik taban kaslarının istemsiz kasılmasıdır. Bu kasılmalar kişinin günlük yaşam kalitesini önemli ölçüde etkileyebilir. Bu durumun ortaya çıkmasında birçok faktör e, rol oynayabilir. Yanlış bilgilendirme, toplumsal baskılar, olumsuz deneyimler veya kaygı bozuklukları bunlardan bazıları. Özellikle ülkemizde bu konudaki bilgi eksikliği ve yanlış inanışlar durumun daha da zorlaşmasına neden olabiliyor. Belirtilere gelince en belirgin özelliği kasların istemsiz kasılmasıdır. Bu durum günlük aktivitelerde bile rahatsızlık yaratabilir. Örneğin jinekolojik muayenelerde zorluk yaşanabilir veya tampon kullanımında sıkıntılar ortaya çıkabilir. İyi haber şu ki vajinismus tamamen tedavi edilebilir bir durum. Tedavi süreci genellikle multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Uzman bir psikolog ve fizyoterapist eşliğinde kişiye özel bir tedavi planı oluşturulur. Bu süreçte gevşeme egzersizleri, bilişsel davranışçı terapi ve pelvik taban egzersizleri gibi yöntemler kullanılır. Önemli olan nokta, bu durumla karşılaşan kişilerin yalnız olmadığını bilmeleridir. Türkiye'de birçok kadın benzer süreçlerden geçiyor ve başarılı sonuçlar alıyor. Profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Bu noktada eşlerin desteği de çok önemli. Anlayışlı ve sabırlı bir yaklaşım tedavi sürecini oldukça kolaylaştırır. İletişim her zaman anahtar rol oynar. Vajinismus hakkında toplumda yaygın olan bazı yanlış inanışlara da değinmek istiyorum. Bu durum kesinlikle psikolojik zayıflık göstergesi değildir. Ayrıca kendiliğinden geçer düşüncesi de doğru değildir. Profesyonel destek almak önemlidir. Tedavi sürecinde düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve stres yönetimi gibi faktörler de önemli rol oynar. Yoga ve meditasyon gibi gevşeme teknikleri de faydalı olabilir. Unutmayın, her birey özeldir ve tedavi süreci kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Önemli olan doğru uzmanla çalışmak ve tedavi sürecine inanmaktır. Bu videoda paylaştığım bilgilerin faydalı olmasını umuyorum. Daha detaylı bilgi için mutlaka bir uzmana danışmanızı öneririm. Konuyla ilgili güvenilir kaynaklara ve destek gruplarına da ulaşabilirsiniz. Son olarak bu konuda konuşmanın ve farkındalık yaratmanın ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Birbirimize destek olarak ve doğru bilgiyi paylaşarak daha fazla kişinin tedavi olmasına yardımcı olabiliriz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.